Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan bahçemin çiçeklerinden selamlar diyorum. İnşallah hepiniz iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çiçeklerde biraz budama yapacağım. Çünkü birkaç gün sonra bu çiçekler zaten kuruyup gidecek. Yeni tekrar yeniden bir çiçekli çiçek çiçeklerin yeniden açması için bir temizlik, çürümüş çiçeklerini almak şart. Bu ikisi yeni çıkmış. Hava çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten soğuk. Bunları buraya alayım. Şimdi şuraya. Hmm. Arkadaşlar bugün birkaç çiçeğin temizliğini, biraz dallarını alacağım, biraz keseceğim. Örneğin arkadaşlar bunu kestim. Böyle. Arkadaşlar kestim ama e, almadım. Diğer yandakini kesiyordum. Tam bitirmek üzereyken onu size göstermek istedim. Ondan sonra şunu temizlemek istedim. Sanki bu tohum yapıp dökmüştü diye karışmadım. Başka tohum döksünler istedim. Ona karışmadım. Kalsın dedim. Sardunyaları temizledim. Böyle mineleri birkaç tane aldım üstünden. Bakın halen kalmış. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi birazcık güneş çıktı. İnanın ki arkadaşlar bayağı bir serin, soğuk da diyebilirim hava. Bunu da bakın arkadaşlar, bu çalı mineleri kestim. Geçen bir arkadaşımız yazmıştı. Demişti ki ben seninkiler bodur, benimki büyük ağaç olmuş. Arkadaşım ben e, minelerimi, e, mineleri değil arkadaşlar, e, çalıyı kesiyorum. Böyle bakın böyle uzadılar mı? Ben onları kesiyorum. Onların toplu şekilde top top olarak kalmalarını istiyorum. Aslında bunları ilkbaharda kesmem lazımdı. Bu sene işimi sonbahara bıraktım. Ee, zaten bunlar bende üçüncü senedir, iki sene, ikinci senedir duruyor. Daha önce duran bir tane e, mor yıldız çalısı vardı bende. Onu da zaten her zaman kesiyordum.
Bunları biraz kesmeyi düşünüyorum. Aslında nasıl kesmeyi düşünüyorum? Kesmeyeceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Kalan kısımlarını da makasla alabilirim. Temizlik böyle olacak arkadaşlar. Temizliği en çok seven çiçekler bahçede petunyalar. Çünkü yağmur çok yağıyor Almanya'da. O yüzden petunyalarda açmış olan çiçekleri alırsak diğer petunya açmış olan küçük petunya tomurcuklarına daha da çok alan açmış olacağız. Çürümüşlerini aldığımız zaman yeni açacak olanlar daha güzel ve daha rahat açar. Çünkü ıslak halleriyle birbirine değince diğer açmış olan petunya çiçeği daha çabuk solmaya, solabiliyor. Petunyalar en çok temizlenmeyi seven çiçekler diyebilirim. Sardunyaları görüntü için çok temizlemeyi seviyorum. Çünkü çürüyen çiçekleri petunya kadar birbirine zararlı olmuyor. Ama sardunyalar ama petunyalar birbirine bayağı bir zarar verebiliyor. Arkadaşlar şuradakilerden de biraz temizlik yaptım. Ondan sonra şu köşede de birkaç tane kurumuş yaprağı aldıktan sonra dalyenlere geçeceğiz. Böyle. Şuradan da bir petunya vardı. Arkadaşlar kız gözü, ceylan gözü, kız gözü dedim. Ceylan gözlüm açmış. Gördüğünüz gibi bir tomurcuğu var. Çok güzel. Bunu bu sene içeride korumayı düşünüyorum. Onun halen saksılarını da değiştirmemişim arkadaşlar. Şunu çıkar çıkartabilir miyim? Çıkartamam, bilmiyorum niye arkadaşlar. Nasıl olmuşsa artık. İkisi birbirine kenetlenmiş. Neyse bir dalını kopardım, bir şey olmaz. Böyle.
Petunyalar dediğim gibi temizliği seven çiçeklerde bir numara. Bir de arkadaşlar dalyenler seviyor. Dalyenler neden seviyor? Keseceğimiz dalyenin yerine daha sağlıklı, daha güzel bir dalyen çıkabiliyor. O yüzden böyle arkadaşlar. Şunları kessem mi kesmesem mi düşünüyorum. Herhalde biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Şu yukarıdakilerini biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra hani yeni toprak koymuştum ya yanlarına. Biraz daha canlandıktan sonra onları da temizleyebilirim. Kesebilirim. Ay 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 çok yanlış şeyler yapıyorum. Şeyi düşürdüm. Makasımı düşürdüm. Hem de çiçeklerin arasına. Kız gözü, ceylan gözlüm. Bakar mısınız? Çok güzel açtı. Harika bir tomurcuk. Aslında ilk bunun saksısını değiştirmem lazım. Harika bir çiçek. Çok beğendim. Çok hoşuma gidiyor. Bakın şurada da açmış petunya var. Onu da alayım ki diğerlerine daha da geniş alan tanımış olayım. Arkadaşlar hava bayağı serin. Gerçekten de hava serin. Buradan şunu buradan keseyim. Şunu buradan bir kestim. Suç benim değil. Sen kendini bıraktığın için ben seni kesmeliyim. Bir şunu tutmam lazım. Oldu arkadaşlar. Şunu da buradan alayım. Evet, kopardı ama sorun değil.
Aldım. Arkadaşlar şimdi dalyenlere doğru gidelim. Dalyenleri de birazcık budama yapayım. Çiçeklerini, gelmiş geçmiş çiçeklerini alayım. Ondan sonra tekrar bahçemden, çiçeklerden size bir video alayım. Bahçe bahar arkadaşlar. Halbuki Ağustos sonu. Böyle birazcık bir temizlik yaptım. Çiçeklerini, solmuş çiçeklerini, istemediğim dalları filan aldım. Böyle buradan sizi bir gezdireyim. Bakar mısınız? Latin çiçeğinin görkemine. Arılar gerçekten de çok seviyor bu Latin çiçeğini. Ee, arkadaşlar, Elazığlı arkadaşlarım akşam güzelini istemişti de acaba Latin çiçeğini de isterler mi? Ben yine de birkaç tane Latin çiçeği tohumu daha tohumların içine atacağım. Ondan sonra Türkiye'ye getireceğim kısmetse, onlar da içinde olsun. Durumlar çiçeklerde böyle aslında bu, bu haftaki planım buradaki sukulentlerin yerini tekrar değiştirmekti. Hava sanki soğuk gibi ama biraz güneş açtı. Fikrimi değiştirebilirim. Her an fikrim değişebilir. Sukulent yatağını değiştirebilirim. Arkadaşlar yıllarca uğraştım, uğraştım. En sonunda istediğim gibi hatmi gül çiçeğini, hatmi çiçeğini yetiştirdim bahçemde. Gerçekten ihtişamlı bir şekilde açıyor. Çok güzel, çok hoş. Bakın arkadaşlar çiçek yapısından, hatta tomu, uy gelme. Tohum yapısından bile belli olabiliyor ki çok sağlıklılar. Ama buradaki bu iki hatmi çiçeğim, diğerleri bu kadar, iki tane daha var, onlar bu kadar sağlıklı açmadı. Ben de bu ikisinden tohum alacağım ve sene için kısmet nasip olursa yetiştirmeyi, daha çok yetiştirmeyi düşünüyorum. Farklı planlarım var. İnşallah bu planları da ileriki zamanda beraber konuşuruz, anlaşırız. Neyi nasıl yapacağımı size söylerim. Bakın arkadaşlar şu köşeye de başka gün budamasını yaptığım zaman size göstereceğim. Sonbahara doğru burası coştu. Hoş oldu, güzel oldu. Buradaki beyaz kasım patım açmaya başladı arkadaşlar. Bunu inşallah başka bir videonun konusu olarak sizinle çekim yaparım.
Şu karşıyı da böyle bir alayım. Ondan sonra bugün dalyenin budamasını mı yapsam yoksa gladyolerinkini mi sizinle yapsam? Neyse dalyeninkini yapayım arkadaşlar. Sonra gladyolünkine de döneriz. Başka zamanın e, videoda, başka bir videonun içinde yer almış olur. Şunu arkadaşlar, ooo arkadaşlar çiçekler kıskanmaz demeyin. Çiçeklerin de bir kıskançlığı vardır, bilemezsiniz. Bakın arkadaşlar, zineyi kıskanan saray patı. Nasıl da güzel ve gür açmış. Çiçekler kıskanmaz demeyin. Saray patiyi, zineyi kıskanan saray patı hemen hemen ondan daha güzel açtı. Böyle bakınca görebilirsiniz arkadaşlar. Çok hoş. Oy oy oy, çok bir güneş çıktı. Çok da güzel oldu. Böyle arkadaşlar. Şu dalyenin biraz açmış ve bitmiş çiçeklerini alayım size. Çünkü bahçe temizliğini bizimle beraber yap dediniz. Ben de bahçe temizliğini sizinle bir nevi de olsa az biraz. Bakın arkadaşlar böyle. Şunları haftada bir almaya çalışıyorum. Ben ne kadar alırsam dalyenlerim daha güçlü açıyorlar. Tabii arkadaşlar çiçekler kendi çapında doğada açtıkları zaman böyle bir temizlikleri falan olmuyor. Ama onlar da doğanın vitaminiyle, doğanın vahşi cazibesiyle, vahşi vitaminleriyle beraber onlar da orada o hayatı öyle sürdürüyorlar. Bahçelerde benim fikrim temizlikleri olmalı. Çünkü yıllardır temizliğini yaptığım çiçek, bakımını yaptığım çiçek daha güçlü açıyor. Gözlemlediğim kadarıyla çiçeklerin bakımı olmalı arkadaşlar. Böyle. Bakın. En uç köşeye kadar da almayı düşünüyorum. Ne kadar çok alırsam ileriki hafta o kadar daha güçlü açacaktır diğerleri. Diğer çiçeğimin çiçeğin gücü arkadaşlar. Bu olmuş bitmiş çiçeklere bağlı. Bakın böyle. Örneğin bu çiçek halen bunu beslemek zorunda. Bir dalyen olsun. Şu anda dal, dalyen üzeri konuşalım arkadaşlar. Bunu bunu beslemek zorunda. Bunu neden beslesin ki? Zaten açmış ve bitmiş. Şunu aldıktan sonra tomurcuktaki çiçeğini besleyecek ve daha güçlü bir dalyen açmış olacak.
Böyle arkadaşlar. Hangisinden alayım? Şunu önce buradan alayım. Ondan sonra tekrar oraya da geleceğim. Çünkü açmış bitmiş. Çok bali çiçeği var. Ya hallo Jürgen. Arkadaşlar o tarafta bir temizlik yaptım. Ortancaları temizledim. Buradaki ortancanın temizliğini de beraber yapalım. Size bir kısa bir bahçe turunu yaptıktan sonra diğer temizlik işi artık bugün kalsın. Başka zamana arkadaşlar. Böyle size göstereyim. Diğer ortancaları kestim. Çünkü bunlar zaten artık sadece ortancanın e, efor harcamasına yarıyorlar. Başka bir güzellikleri yok. Tabi üstünde renkleri var ama artık gitmişler arkadaşlar. Bunları aldım. Şu anda bundakinden de alacağım. Önce en alttan başlayayım. Ama bunlar kurumamış. Neden ki? Hiç kurumuş yok üstünde. Örneğin bu arkadaşlar gitmiş. Şunu aldım. Şunu burada aldım. Bakayım. Bakın arkadaşlar, alınması gerekenleri diyorum. Şunun alınması lazım. Her zaman ikinci çiçekte. Bakın arkadaşlar, şu artık verimsiz. Hem güzelliği zaten yok hem de ortancaya zararlı. Şunu buradan alalım buraya. Şurada şunu aldım. Burada bayağı daha böyle pembeli pembeliler var. Şunları da aldım. Bakayım orada bir şey alınması gereken bir şey var mı? Bu boş burada. İkinci yapraktan arkadaşlar bakın. Böyle. Alınması gerekenler bu tarafta da var. Şuradan da bir iki alayım arkadaşlar. Sizin de böyle.
Çünkü arkadaşlar şu iki yapraktan sonra ortancanızı budayabilirsiniz. İki ya da dördüncü yapraktan sonra arkadaşlar. Ben ondan sonra bir budama yapmıyorum. Ortancanın budaması olması gereken bu. Bu çalı ortanca arkadaşlar. Bir de ağaç ortanca var. Onlar farklı budanır. Onlar üç tane ektim, olurlarsa o zaman artık size o zaman bir beraber yapmış oluruz. Bakın arkadaşlar, iki yapraktan sonra dördüncü yaprak. Dördüncü yaprağı da beraber şu ikiden sonra gelen ikili ikiliyi de alabilirsiniz. Ama ben almıyorum çünkü ortancalarım zaten iki yaşında. Biraz daha serpilip büyümelerini istediğim için bir tane ortancayı tam budadım arkadaşlar. Neden diyecekseniz kendine gelemedi. Çok efor harcamasın diye düşündüm. Bakın arkadaşlar böyle. Bakayım. Şurada da şunu alayım. Burada bunların hepsi bir taneymiş. O kalsın. Bunlar kalsın. Bir ilk önce kendisine vitamin alabilmesi için bayağı bir hafifletme yaptım. İşte telefonu arkadaşlar bakın burada kesmem gereken bir tane varmış. Hiç görmemişim, unutmuşum. Şunu da kestim. Ondan sonra ay şeyi nereye koydum? Ha, oradaymış. Bugünlük bu kadar olsun diyorum. Telefonu alayım. Size bir bahçeyi kısa bir tur olarak gezdireyim. Ondan sonra arkadaşlar telefonu aparattan aldım. Sonra tekrar yerleştirmek isterken biraz hırpaladım. Orada kusuruma bakmayın. Ortanca halen açmaya da devam ediyor. Bayağı ortalarından çiçeklerini aldım. Yıpranmış, çok yıpranmış çiçeklerini aldım. Diğerleri duruyor. İki hafta sonra almayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle bir kova e, çiçek topladım. Toplamadım arkadaşlar. Budama yaptım. Çünkü alınması gereken çiçekler vardı. Hem ortancalarda, hem sardunyalarda, hem petunyalarda. Bunları buradan aldım. Ha bir de glayol değil, dalyende arkadaşlar. Dalyendeki ölmüşleri de bitmişleri de hepsini almasam da aldım arkadaşlar. Tekrar size söyleyeyim. Şu Ay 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 bir şeyler becerdim arkadaşlar. Kırdım, döktüm. Neyse şunu böyle tutayım. Arkadaşlar şu saray patıya bakar mısınız? Çok güzel açtı. Çok gür açtı. Saray patılarının arasındaki hemen hemen en büyük saray patı. Bu da demek oluyor ki buranın toprağını sevdi. Seneye burada daha çok saray patı görebiliriz diyorum. Arkadaşlar videomu bitirdikten sonra ziniyelerde de bir e, el gezdireceğim. Buradan da bayağı alacağım. Burada da dalyenleri aldım, temizledim. Böyle şu köşede eşim çalışıyor. Almamaya çalışıyorum orayı. Burada arkadaşlar, buradaki ortancaları da temizledim. Biraz önce kovada gördüğünüz gibi bunları daha çok temizledim. Brillantlar böyle pembeleşti. Diğer brillantımızı ektik. Kız gözü güneşi, açık havayı çok sevdi arkadaşlar. Demek ki orada biraz daha kapalıymış. Bunu da diğer köşeye alacağım. İleriki zamanda arkadaşlar yağmurlar başlasın. Ondan sonra birkaç tane çiçeğin dikimini, yer değişimini yapacağım. Ondan sonra flokslar bu, bu şekilde. Zalvia yanında. Arkadaşlar böyle mor mor. Aslında buradan geçmek istiyorum. O yüzden buraya geldim. Yoksa burayı göstermek değildi amacım. Buraya geldim. Ondan sonra burayı bir geçelim. Şurada sarı bir hanımefendi açmış. İlk defa ilk defa arkadaşlar glayöl, glayölüm ikili açmış. İnanamazsınız. Demek ki burayı daha çok beğendi arkadaşlar. Sarı glayölümden bir taraf daha çıkmış. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Bu da çok güzel oldu. Seneye buraya birkaç glayöl soğanı ekmeyi düşünüyorum. İlk defa ikili olan glayölüm var arkadaşlar. O yüzden glayölüm buradan da bir dal vermiş. Açmasa dahi çok hoş. Burada da sakız sardunyalarım var. Burada da çalı minelerim var arkadaşlar. Şunu artık telefonumu aldım aparattan. Böyle çalı mineler burada. Bu çalı minem burada çok büyüdü. Çok güzel oldu. İki gündür sulamadık. Tabii ki bunlar susamış. Buradaki minem de arkadaşlar bol bol açtı. Şu anda birazcık daha çiçekleri solmuş ama gelen tomurcuklar çok var. Yani çiçeklerin, bahçenin genel durumu çok güzel. Bilmiyorum arkadaşlar, Lili'yi Şeyini bilen var mı? Ananas liliyesini bilen var mı arkadaşlar? Böyle tohum yaptı. Ben hiç tohum bundan alıp da ekmedim. Acaba bunun tohumunu ekersem ne çıkar diye merak ediyorum. Almayı da düşünüyorum. Ve bakalım. Şunları buraya koyacağım. Burada kalsınlar. Tabii ki örü karıncalar götürür onu da. Ben sonra gelip de biraz tohum almayı düşünüyorum. Unutmazsam tabii ki her ikisinde de üstünde bayağı bir tohum var. Bu da bir merak konusu arkadaşlar. Bu galalardan o diğer tarafta bir tanesi açtı ama geciktim. Çiçekleri hemen hemen geçmiş gibi. Şu brilantı da arkadaşlar buraya ektik. Çünkü brilantlar çok büyüyor. Sadece renginin farklı açmasını çok isterim. Bakalım zaman neyi gösterecek. Dediğim gibi bunun çiçek yapısı biraz daha düz, yaprak yapısı daha düz. Benim brillantlarınkisi arkadaşlar biraz daha tırtıklı. Ama bilmiyorum renk farkı olabilir mi? Biraz internette araştırdım. Ama öyle renk farklı brillant falan bulamadım. Bilmiyorum ben mi yapamadım? Bilmiyorum, olmadı. Burada da flokslarım var. Flokslarım burada da çoktandır açıyorlar. Şu yanındaki de arkadaşlar yine aynı renkte. Aynı lila renginde Kasım'da açıyor. Arkadaşlar çarkıfelek güneşini aldı. Güneşini aldıktan sonra böyle bu serin havada inanılmaz bir şekilde açıyor. Zaten biliyorsunuz çarkıfeleğin bu sene sene başından beri bayağı bir açtı. Çok güzel açtı. Yoğun açtı. E, meyve olarak arkadaşlar iki meyvesi vardı. Üçüncü meyveyi o gündendir kaybettim. Size bir türlü gösteremedim ama iki meyve hep gözümün önünde duruyor. Arkadaşlar şimdi söylemek istemiyorum ama burada sanki bir meyve daha var. Söyledim gitti inşallah. O da meyve olur diyorum. Bu değil, bu geçmiş, sararmış. Sararanlar meyve olarak duramıyor arkadaşlar. Ama çarkıfeleğin her yerinde, iç taraflarda, dış taraflarda arkadaşlar bakar mısınız? Dolu dolu çiçeği, çiçekleri var. Çok güzel açmış. Kaç gündür şu Nazlı var ya, prenses dememişler boşuna arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum, artık açsa da artık görsek de şu çiçeklerin nazı da yani bitmiyor. Bakın arkadaşlar şu güzellik böyle dolu dolu açmış. Üstünde de bilmiyorum görüyor musunuz? Üstlerinde de var. Bakın arkadaşlar arıların dostu. Kokusu da var arkadaşlar. E, ekşimsi bir multivitamin şey, uhuy, multivitamin olur ya. <laughs> Dal koluma sürtüldü arıdır dedim. O yüzden arkadaşlar. Ee, arkadaşlar multivitaminin çocuklara veren, kendileri içenler varsa kokusunu bilir. Biraz ekşimsidir. Böyle bir ekşimsi kokusu var arkadaşlar.
Bahçemizin kraliçesi, bahçemizin şahı, sultanı şu anda Hibikus. Bahçelerin sessiz güzelliği. Sarı ablam demişti. O günkü bahçelerin şahı, sultanı Hibikus'umuzmuş. Bugün bahçemizin sultanı Hibikus. Videonun en sonuna gelmiş olsa da size göstermek istedim ki bakın arkadaşlar, haftalardır, aylardır diyemeyeceğim ama haftalardır iki aya geliyor ki Hibikus bu halo bu performansı burada sergiliyor. Böyle arkadaşlar, çok güzel, çok hoş. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İstediğiniz her çiçek, dilediğiniz her dua. Arkadaşlar inşallah bir gün kapınızda olur. Yüreğinizi ferah tutun. Size bu çiçekler kadar güzel bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar diyorum ve videomu inşallah bugün paylaşırım.